Topuk pası Hakan. İyi paslar. Sneijder kaleyi gördü. Vurdu, gol! Muhteşem vuruyor topa. Nefis bir organizasyon.
Drogba'dan pas ceza sahasına. Selçuk kafayı vurdu. Sneijder topu aldı. Sneijder gol! Wesley Sneijder. Kayseri'de.
Bir çalım Sabri'den. Şimdi pas. Ceza sahası Sneijder attı, gol! Gol! Sneijder! Sneijder! Sneijder!
Drogba, Sneijder, Wesley Sneijder, Wesley Sneijder ve gol! Hollandalı attı golü, Sneijder attı golü. Galatasaray Karabük.
Buluştu, Selçuk top istiyor. Burak bıraktı şimdi. Sneijder ortaya, top ağlara gidiyor, gol! Galatasaray Sneijder'le golü buluyor.
Waterman boşta kaldı top, kale boş Mola. İkinci pozisyon, top ağlarda. Top ağlara gidiyor gol. Top ağlara gönderen Sneijder. Bir ortada arka tarafa Mabiala'dan döndü Sneijder. Kaleyi gördü. Sert vurdu, gol! Muhteşem vurdu. Mükemmel vurdu topun gelişine. Çok klas bir vuruş. Türk Telekom Arena'da taraftar.
Eboué, Sneijder boş. Eboué Sneijder'e. Sneijder! Wesley Sneijder! Wesley Sneijder!
Savunma arkasına bir koşusu var. Burak topu aldı. Şimdi içeri doğru Sneijder. Şut pozisyonu vurdu, gol! Top ağlarda gol. Sneijder yine boş geçmiyor. Wesley Sneijder gol atıyor, taraftarına koşuyor.
Drogba indirdi ceza sahası Sneijder! Sneijder gol!
Allah'ım gol! Gol! Felipe Melo şimdi ceza alana doğru gönderdi Sneijder. İyi kontrol. Çapraz pozisyon, top ağlarda gol! Wesley Sneijder.
Sarı Kırmızılar adeta 1-0 önde.
Melo. Felipe Melo çevirdi, gol! Wesley Sneijder. Asist Melo.
Wesley Sneijder, Sneijder, Sneijder sokuluyor. Sneijder vuruyor, mükemmel gol! Sneijder, Sneijder, Sneijder! Wesley Sneijder, Galatasaray 2.
Yine Drogba, şık pas, Taiwo, top sekti, Sneijder! Hata affetmiyor Wesley Sneijder!
Fazla benzeyeni işte 43. dakika.
Offside top ceza sahası uzak nokta. Sneijder ve gol! Bu kez Burak attırdı. Sneijder. O da maçın...
Ceza sahasında Selçuk var, Sneijder var. Sneijder ve gol! Wesley Sneijder yine
Sneijder kendini gösterdi. O Melo'yu oynadı. Melo bıraktı. Sneijder ve gol! Wesley Sneijder! Hollandalı golü atıyor.
Şener kademedeydi. İkinci hamle ceza sahası. Gol pozisyonu ve gol! Wesley Sneijder. Galatasaray farkı. Dönen top. Yekta bıraktı. Selçuk vuramadı. İkinci hamle. Gol pozisyonu ve gol! Sneijder Galatasaray'ı 1-0 öne
Semih. Sert şut ve top ağlarda gol. Sneijder. Galatasaray 1-0 öne geçiyor 51. dakika. Hamit oyuna girecek. Sneijder geliyor. Sneijder vurdu. Muhteşem bir gol. Sneijder bu füzeyle Galatasaray'ı bir kez daha sevince boğuyor.
Sneijder geliyor. Wesley Sneijder. Gökhan uzandı, gol! Sneijder yine attı.
Sneijder. Sneijder vuruyor. Mükemmel bir gol. Harika bir gol. Wesley Sneijder. Türk Telekom.
Sneijder, Burak top istiyor. Sneijder, Sneijder, Sneijder! Muhteşem bir gol daha Wesley Sneijder'in gecesi. Türk Telekom Arena'da. Hollanda.
Sneijder muhteşem bir gol. Yine golünü attı.
Kontrol etti. Selçuk bıraktı Wesley Sneijder. Wesley Sneijder ve gol! 7. dakika. Wesley Sneijder. Galatasaray 1.
Şimdi Sneijder şut ve gol! Wesley Sneijder jenerikli Burumu aldı. Sağ tarafta boşluk. Sneijder'in bulunduğu bölgeye. Wesley Sneijder ve gol! Sneijder topu ağlara yolluyor. Güzel gollere bir halka daha ekliyor.
Pas Yasin'e. Yasin bıraktı. Sneijder şut ve gol!
Sneijder gidiyor. Sağ tarafta Umut var. Sneijder kendi vurdu, Zülküf'ten döndü. Yine Sneijder ve gol! Wesley Sneijder. İşaret geldi. Wesley Sneijder vuruşunu yaptı kaleye, direkt dibinden gol! Wesley Sneijder. Mesafe tanımaksızın her noktadan ortada Olcan. Şimdi ortaya doğru. Ceza sahası Olcan bıraktı. Sneijder, Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Yine Hollandalı sahnede. Wesley Sneijder.
Selçuk mu vuracak?
Sneijder vuracak bence.
Sneijder vurdu. Mükemmel vurdu. Sneijder'in golü Galatasaray 3.
Sabri ortayı yaptı. Burak alıyor topu, bıraktı. Sneijder! Wesley Sneijder!
Ya dediği maçta Wesley Sneijder. Tınç, Selçuk aldı, bıraktı, şut ve gol! Arenada Sneijder! Ondan Emre'ye, Burak içeride. Tekrar Sneijder. Kaleyi gördü, vurdu Sneijder. Wesley Sneijder. Sneijder'in golü Galatasaray'ı rahatlatan gol oluyor. Sert ve düzgün vuruş.
Sağ tarafa bıraktı. Şimdi Sabri, Sneijder, vuruş ve gol! Wesley Sneijder! Bir gol daha atıyor.
Tek toplar Galatasaray'dan Podolski, Sneijder. Sneijder mükemmel bir gol! Harika bir gol Hollandalı Yıldız.
Sneijder. Eskişehirspor mücadelesinde cezası nedeniyle forma giymedi.
Iska geçti, kale boş Sneijder vuruşunu yaptı. Kaleye doğru gidiyor ve gol! Galatasaray derbide öne geçiyor. Çok sürpriz bir biçimde. Günay'ın çıkışı.
Şimdi Sinan. Sinan geçti rakibini. Sinan çevirdi Ahmet. Sneijder ve gol! Wesley Sneijder! Ankara'da Galatasaray'ın golü.
İşaret geldi. Sneijder kullandı. Sneijder! Muhteşem vuruyor topa Wesley Sneijder. Dünya yıldızından mükemmel bir gol.
Yasin gidiyor. Yasin içeriye. Şimdi Sneijder. Sneijder! Sneijder! Muhteşem bir gol atıyor. Wesley Sneijder! İşte
Maçın sonuna 2 dakika ekleniyor. Wesley Sneijder! Wesley Sneijder! Mükemmel bir gol Wesley Sneijder'den.
Muhteşem bir gol.
Sneijder geliyor topa. Wesley Sneijder! Harika bir frikik golü Sneijder.
Kafayla indirilen top.
Sneijder ve gol! Wesley Sneijder! Mükemmel bir gol! İşte izliyoruz.